Hoş geldin.
Hoş buldum. Yalnız konuşalım dedin. Önemli bir şey mi var?
Yok yok. Öylesine işte. Ne içersin?
Çay içerim.
Tamam. İki çay.
Tamam abi. Buyurun. Buyurun. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Künyeyi takmışsın.
Evet. Künye için teşekkür ederim. Şey, ben de sana bir hediye aldım.
Ne gerek vardı? Beni mahcup ettin.
Ulan yılan Naza.
Bu ne böyle?
Ee, ne oldu Dilan, beğenmedin mi? İstersen hemen değiştirelim. Kolye falan alalım.
Allah benimle evlenmek istiyor.
Ne oldu Dilan? Niye ağlıyorsun?
Gerçekten teklifinde ciddi misin Celil?
Ne teklifi ya?
Bu yüzük tek taş Celil. Bununla evlenme teklifi edilir.
Bittin sen yılan Naza, bittin. Ya bunu ben almadım. Anlamam ben bu işlerden. Bu yüzüğü Naza aldı.
Ya ben yanlış anladım. Affet beni.
Yani yüzüğü bilerek verseydim benimle evlenmek isteyecek miydin?
Ama ben evlenemem. Evlilik bana göre değil Dilan.
Ben beklerim Celil. Sen tamam diyene kadar beklerim.
Naza, parça parça edeceğim seni.